Mark Twain'in İnsan Nedir kitabı insan doğasına dair sarsıcı bir sorgulama. Mark Twain bu kitapta insanı bir makine olarak tanımlar. Duygularıyla, düşünceleriyle, hatta inançlarıyla bile programlanmış bir makine. Ve sorar, gerçekten özgür irademiz var mı? Yoksa bizi biz yapan şeyler geçmişin yankıları mı? Fakat oluşumunda kullanılan materyalleri sen yaratmadın. Yüzlerce yıla yayılmış atalarının kalpleriyle beyinlerinden seninkilere geçmiş olan duygu ve düşünce akışının yanında. Binlerce kitaptan, binlerce konuşmadan bilinçsizce toplanmış düşüncelerden, izlenimlerden ve duygulardan arta kalan ufak tefek şeyler onlar. Sen kişisel olarak fikrini oluşturan materyallerin en ufak mikroskobik parçasını bile yaratmadın. Mark Twain'in bu sözleri aslında bir tokat gibi. Kendini özgür sanıyorsun fakat fikirlerini bile sen yaratmadın. Belki de insan geçmişten bugüne dek uzanan bir düşünce zincirinin sadece bir parçasıdır.